Edirne'de buğday tarlalarında hasat mesaisi başladı. Kent genelinde yaklaşık 1 milyon 300 bin dekar buğday arazisi başakların olgunlaşma durumuna göre biçerdöverlerle hasat ediliyor. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, verimler başlangıç olarak güzel. Ekildiği bölgeye göre değişmekle birlikte dekardan ortalama 400-500 kilogram verim alınıyor. Stratejik ürünlerin başında gelen buğdayın hasadı için tarlalarda işbaşı yapan Edirneli üreticiler, bahar aylarında yaşanan bölgesel kuraklığa rağmen verimin iyi olduğunu ifade etti.
Allah'a şükür yani 2022 yılı buğday hasatına başladık. Şu anda hemen hemen sezon girmiş vaziyette. Te gördüğünüz kadarında buğday biçiyoruz. Şu anda gördüğümüz alandaki buğdaylar fena değil. Yani bugün 380-400 kilo civarında. O da tabii tartmadık yani biçerdöverin deposundan tahmin ederek. Gördüğünüz gibi buğday da karşımızda görünüyor zaten. Allah'ımıza şükür. Allah ne devlete ne millete kötülük vermesin. Bizlere de bol bereket versin. Gidip dışarılarda buğday aramayalım. Halkımızı kendimiz besleyelim. Seviye olur. Biz çiftçi olarak üretmeye devam ederiz. Devletimizin, milletimizin yanındayız.
Ederim. Hasat bu sene biraz geçe kaldı her yıla göre yağmurlardan dolayı ama verimlerden memnunuz. Geçen seneki kadar olmasa da biraz verim kaybı yaşandı tabii ki yağışların geç almasından dolayı. Ama bu şekilde devam ederse verimler güzel. Şimdi yer yapısına göre bölgenin bazen yağış alan yerleri oldu, bazen almayan yerleri oldu. Değişiyor tabii buğday cinsine göre. Ama 400'e 500 kilogram arası, 350 veren yerler de var. Daha zayıf kumsal olan yerler.
Allah'a çok şükür şu anda yani çıktığımız bölgelere göre verimler güzel. Ortalamanın ortalama diyelim yani her seneki gibi. 450 ile 550 arası değişiyor.